Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. İlk başta arkadaşlar haberlerle ve verilerle başlayacağız. Ardından teknik analize geçeceğiz ve videoyu bitireceğiz. İlk başta haberimize geçtiğimiz zaman haberimiz bize şunu söylüyor. Özellikle 30.000 dolara olan şu düşüşte, bakın şu düşüştü ve şu düşüşlerde toplamda arkadaşlar bize 80.000 adet Bitcoin'in toplandığını söylüyor. Bakın 80.000 adet Bitcoin'in toplandığını söylüyor. Ve ben eski videolarımda, yani 1-2 gün önceki videolarımda hatırlarsanız balinaların Bitcoin'i toplamaya devam ettiğini, uzun vadeli insanların toplamaya devam ettiğini, sadece kısa vadelilerin sattığını söylemiştim. Bu da onu doğrular nitelikte oluyor. 80.000 Bitcoin çok ciddi rakam ve Bitcoin çökecekse, yani hani bazılarının dediği gibi 25.000 dolarlara gidecekse bu insanlar aptal mı? Yani ne diye 80.000 dolardan toplasın? Bunu da bir düşünmek gerekiyor. 80.000 adet toplasın bu seviyelerden. Geçtik. WhaleMap'in bir verisi var. WhaleMap tam dün düşüş olmadan önce, bundan 9 saat önce gece yarısı. Hatta orayı da gösterelim tam saat olarak. Bakarsak arkadaşlar gece yarısı, yani tam şu mumda tam 37.300'deyken biz şöyle bir paylaşımda bulundu. Dedi ki şu an dedi Bitcoin hani çok ciddi borsalara Bitcoin girişi oldu. Bu Bitcoin girişi ne zaman olursa dedi bu kadar ciddi piyasa dedi düştü. Bakarsak mesela şurada o kadar ciddi bir giriş var, piyasa düşüyor. Şurada ciddi giriş var, düşüyor. Burada da ciddi bir girişin olduğunu söyledi ve düştü. Yani daha doğrusu düşüşü bilmiş oldu. Bunun haricinde de şöyle bir şey dedi. Bakın şu üstte 40.000 doları aşmamız durumunda 46.000 doları hızlı şekilde çıkarız dedi. Ama 40.000 doları aşamayacaksak da altımızda dedi hani şey yok, düşüş için bir hikaye yazıldı dedi. Yani zaten Bitcoin'ler aktarıldı dedi borsalara. Bu da bu böyle veriydi. Bunda birazcık panik yapmamız gerekiyor, onu söyleyeyim. Ya bu kadar Bitcoin aktarıldıysa. Onu bakın tekrar ediyorum, söylemek istiyorum. Geçtim. Ki Young-joon'un bir haberi var. Bu arada Bitcoin'i birazdan değerlendireceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, şey olduğu için sonradan değerlendiriyoruz. Yani ilk başta haberlere bakmak daha iyi oluyor. Ki Young-joon'un bir haberi var. Ki Young-joo şundan bahsetti. Dedi ki benim hani Bitcoin ile alakalı endişelendiğim bir nokta var dedi. Bu da exchange, yani borsalara aktarılan Bitcoin'in hala yüksek olması dedi ve ciddi miktarda hala aktarılıyor dedi. Bakarsak şuralarda aktarılmış ve hala da aktarılıyor diyor Ki Young-joo. Kendisi CryptoQuant'ın CEO'su, tekrar ediyorum. Onu endişelendiren nokta buymuş ve bakarsak hani en son mesela çekildiği zamanlar, borsadan çekildiği zamanlarda da mesela fiyat dibi yaşamış. Şu anda da yatırılıyor diyor. Yani burası bir dip olmayabilir diyor Ki Young-joo. Bunu göstermek istedim. Bunun haricinde size Fear and Greed endeksini açmak istiyorum. Fear and Greed, yani korku ve açgözlülük endeksi, o bize ne diyor? Ona bir bakalım.
Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman 28'lere yükseldiğini görebiliriz. Bu 28'lere yükselmesinin sebebi arkadaşlar dün ve ondan önceki günler yaşadığımız yükselişti. Yüksek ihtimalle yarın açılışta 21'in daha altında bir seviye göreceğiz. Çünkü bu %5.74'lük büyük bir düşüş bugün itibariyle piyasayı ciddi anlamda etkiledi. Geçtim. Şimdi teknik analiz anlamında ne oluyor? İlk başta buna bir bakalım. Teknik analiz anlamında günlük grafikte özellikle korona çöküşünden bu yana gelen desteğimizi koruduğumuzu hala görebiliriz. Yani hala bu desteği koruyoruz. Ben diyorum ya, her geçen süre bakın, her geçen süre bizlerin lehine işliyor. Çünkü dün mesela altımızdaki destek 33.000 dolar seviyesindeymiş. Bugün arkadaşlar o destek seviyesi baktığımızdan 33.100, evet 33.200 lira yükselmiş mesela. Yarın bakıyorum şöyle. Yarın mesela 33.300 lira yükselecek. Yani zamanla ufak ufak yükseliyor. Bu sebepten aslında her geçen süre sizin lehinize işliyor. Aleyhinize işleyen bir şey yok. Bunu tekrar ediyorum ve söylemek istedim. Altımızdaki destek gelmeye devam ediyor. Üstümüzdeki 40.000 dolar bandı var. Orası bir direnç noktası olarak çalışacak. Bu arada altımızdaki o kırmızı alana tekrardan gelmek üzereyiz. Onu da söylemek istedim. Şöyle bir 4 saatlik grafikte bakalım. 4 saatlik grafikte ne oluyor diye başka bir tabloya geçelim. Şuradan boş tablo var. 4 saatlik grafiğe baktığımızda şimdi bir düşüş oluyor. Evet ama yani bu düşüşü zaten beklemeniz gerekiyor. Çünkü dik bir şekilde hiçbir zaman çıkamazsınız. Bir düşüş illaki lazım. Şöyle bir Fibonacci çekiyorum. Bir dakika şunu bir düzeltelim. Evet, düzgün. Şuradan bakarsak arkadaşlar Fibonacci çektiğimiz zaman yüksek ihtimalle 618 ya da 786 noktasında durabiliriz. Oralar çünkü bildiğiniz şekilde güçlü destek bölgeleri oluyor. Onun haricinde de arkadaşlar şöyle bir grafik daha var. Yani eğer senaryoya olumlu bakmak istiyorsak şuradan bir dakika, şuradan formasyonları alalım. Omuz baş omuz. Evet, şuradan şöyle bir tutalım. Bakarsak arkadaşlar omuz baş omuz formasyonumuzun olduğunu da görebiliriz aslında. Yani bir dakika onu düzelteceğim tekrardan. Şuradan şöyle bir çekelim. Şunu da şöyle bir düzeltelim. Evet oldu. Hop şuradan. Evet oldu. Şöyle bakarsak arkadaşlar omuz baş omuz formasyonumuzun olduğunu da görebiliriz aslında. Daha doğrusu tam olmamış ama oluşuyor. Sol omuz oluştu, baş oluştu, sağ omuz oluşabilir. Ve bu hedefe baktığımız zaman yani omuz baş omuz hedefimize omuz baş omuz arkadaşlar bizi şuradan tuttuğumuz zaman 46 bin lira götürüyor. 46 bin dolarlar. Ve dikkat ettiyseniz Whalemap ne dedi bize? 40 bin doları aşarsak dedi 46 bin dolarlara bir anda çıkabiliriz dedi. Yani bunu ben demiyorum. Bakın Whalemap diyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani bunu ben demiyorum. Whalemap diyor. Whalemap'in dedikleriyle aslında tutarlı bir grafik olur. Omuz baş omuz yapıp yükselmemiz durumunda. Bu sebepten hani her zaman ayı kafasında olmamamız gerekiyor.
Altımızdan gelen desteklerin olduğunu zaten söylüyoruz. Üstümüzden gelen dirençlerin olduğunu söylüyoruz. Bunları izlememiz gerekiyor. Günlük grafikte baktığımız hani bildiğiniz şekilde bir dead cross ihtimali vardı. Bu dead cross ihtimali yaklaşıyor. Bakın fark ettiyseniz arkadaşlar 50 saatlik EMA düşüyor. 200 saatlik EMA yükseliyor. 200 günlük EMA pardon. Ve bunlar hani çakışırsa, eğer aşağı yönlü bir kesişim olursa yüksek ihtimalle düşeceğiz. Çünkü bundan önce dead cross oluştuğu zamanlar, mesela dead cross oluştuğu zaman ne olmuş diye bir baktığım zaman genellikle düşüş olmuş ve dead cross genellikle piyasalarda düşüş olarak algılanır. Mesela şurada bakarsak bir dead cross oluşuyor, fiyat düşüyor. Şurada bir dead cross oluşuyor, fiyat da çok ciddi bir düşüş olmasa da ufaktan yine bir düşüş oluyor. Bakalım yine mesela şurada bir dead cross var. Evet, bakın şurada bir dead cross oluşuyor ve fiyat bakarsak tekrardan yine düşüyor. Yani ne zaman dead cross oluşursa fiyat düşmüş. Bu sebepten şu an dead cross oluşması tehlikeli olur. Dead cross'un bu sebepten oluşmasını istemiyorum. Daha doğrusu kimse istemiyor. Dead cross bu sebepten tehlikeli olabilir. EMA'lar zaten öyle diyor. 200 ve 50 EMA bunları söylüyor. Peki 21 ve 5 EMA'sı vardır. Mesela bunlar çok kullanılır klasik piyasalarda. Şuradan da 21'i alalım. Hop, bir dakika, haftalık grafikte şöyle. Evet. Baktığımız zaman zaten haftalık grafikte de arkadaşlar hemen hemen her EMA'nın altında olduğumuzu görebiliriz. Mesela 21 EMA'nın altındayız. Şuradan bakıyoruz mesela 50 EMA'nın altında mıyız diye. 50 EMA'nın hemen birazcık üstündeyiz. Bu birazcık güven veriyor. Mesela 50 EMA'nın 29.315 seviyelerinde yükselmiş olması da zaten bize birazcık destek veriyor. Çünkü 50 EMA'da bildiğiniz şekilde küresel piyasalarda kullanılan bir şey. Bakarsak şurada da destek olarak çalışmış zaten. Şu anda da oralara kadar yükseldi. Bu da aslında olumlu. Haftalık grafikte de zaten baktığımız zaman yani bir gün 18 saat kaldı haftalık grafiğin kapanmasına ve baktığımız zaman 3 tur doji yakıyoruz ve diplerde doji yakıyoruz. En son böyle bir şey yaptığında ne olmuş diye baktığım zaman bakın en son böyle bir hareket yaptığımızda hani neyle karşılaşmışız, nasıl bir hareket izlemişiz diye baktığım zaman düşüp de 3 doji mum açtığım zaman bununla alakalı çok benzer örnekler olmasa da bir tane yakın örnek var. O da şurası. Bakarsak 3 tane doji mum oluşuyor. Ardından açılan mum %16'lık devasa yükseliş bir mum. Haftalık grafikte bu arada. Bu sebepten 3 doji mum açmamız da aslında bir nebze iyi. Çünkü piyasanın kararsız olduğunu ve buraların dip olabileceğini söylüyor. Altımızdaki 50 saatlik EMA'da 50 günlük pardon 50 haftalık EMA'da yükseliyor. Onu söylemek istedim. Ve altımızdaki desteğin de zaten yükseldiğini söylemiştim. Şuradan bakarsak logaritmik grafikte de arkadaşlar aslında buranın dip olduğunu söylüyor logaritmik grafik bize. Bunu da kısaca söyledim geçtim. Bitcoin'in çok uzun vadeli bir grafiğine bakıyorduk haftalık grafikte. Haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalık grafikte de altımızdaki desteklerin yükseldiğini söyleyebiliriz. Bu da olumlu, yani her geçen süre bizim lehimize işiyor. Peki Bitcoin değerinde ne oluyor? Yani Bitcoin'in bildiğiniz şekilde bir vadelisi var. Bu vadeli ne oluyor? Vadeliye baktığımız zaman şimdi vadeli bir düşüş yok. Neden? Dün fazla düştü. Bugün tekrardan topluyor. Günlük grafik şöyle bir açalım, daha net göreceğiz. Günlük grafiği açtığımız zaman birazcık yükseliş olduğunu görebiliriz. Özellikle bakın tekrar ediyorum. Şuradaki Şuradaki bir tane gap'ımız vardı. Bu gap gerçi hacimli bir gap değil. Yani doldurma zorunluluğumuz yok ama bu gap'a gelebileceğimizi söylüyorduk. Bu gap da 45.000 48.000 civarına denk geliyordu. Bu sebepten kısa bir yükseliş yaşayabiliriz. Bunu da söylemek istedim. Şuradan dolar endeksine bakacağım. Bitcoin dominansa bakacağım ve bitireceğim. En sonunda durum değerlendirmesi yaparız. Dün dolar endeksi ciddi şekilde arttı çünkü hem ABD'de hem Japonya'da hem Euro bölgesinde tahvil alımlarının birazcık azaltılacağı düşünülüyor. Yani genel piyasa kanısı bu yönde. Ha, ben de böyle düşünüyorum ama bana Temmuz'dan önce gelmez gibi geliyor. Tabii ki gelebilir. Yani finansal piyasa bu çok belli değil. Ama bakarsak burada dip oluşturduğumuzu görebiliriz. Yan gidiyoruz. Bu da güzel yani tekrardan yukarı yönlü çıkarsak Bitcoin için kötü olabilir. Peki dominansa bakalım. Dominansta ne oldu? Mesela Bitcoin çıkarken altcoin'ler çıkmadı. Şu an Bitcoin düşüyor, altcoin'ler daha güçlü düşüyor. Yani bunun sebebi ne? Bazı insanlar bize bunu sordu. Logaritmayı kapatalım şöyle. Bunu sordular. Peki bunun sebebi ne? Yani bunu cevaplayacağız bugün. Arkadaşlar bunun sebebi şu gördüğünüz dominans grafiğiydi. Bakarsak dominans 3 gündür arda arda yükseliyordu ve ciddi bir yükseliş yaptı. Şöyle bir bakalım. Yüzdelik olarak %9, %10'luk bir yükseliş yaptı. Bu sebepten hani altcoin'ler neredeyse hiç artmamış gibi oldu. Çok cüzi arttı. Şu anda da mesela dominans düşüyor. Bitcoin tekrardan düşüyor. Bu sebepten altcoin'lerde mesela Bitcoin oranı birazcık daha az düşüyor. Normalde düşmesi gerekenden. Piyasa böyle işliyor. Yani olay böyle işliyor. Şu anda da bakarsak hani o kırmızı alan çizmiştik, hatırlıyor musunuz? Uzun süre destek ve direnç olarak kullandık diye. Oraya bakarsak yine direnç olarak kullanıldığını görebiliriz o bölgenin ve ne zaman direnç olarak kullanılırsa bakarsak oradan bir tepki yediğimiz olmuş. Yani orada ya da korelasyona girmişiz. Bunu da söylemek istedim. Bu sebepten bu bölgeye gelmiş olmamız bizim için birazcık olumlu. Dominans cephesinden artık korkmamız pek gerekmiyor. Burayı da aşmamız durumunda 50 bölgesi var. Onu söylemek istedim. Zaten şu an 45'e varmışız. Peki son olarak ne demek istiyorsun? Yani son olarak ne yapalım şimdi? Bizim elimizde Bitcoin var, altcoin var. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi yapmanız gereken şu. Altımızdan gelen korona zamanından beri bir destek var. Yani bu destek günlük grafikte geliyor zaten. Haftalık grafikte bakarsak zaten haftalık grafikte daha net görebilirsiniz ama pek verimli olacağını zannetmiyorum. Yani günlük grafikte bakmanız daha faydalı olabilir. Ama haftalık grafikte daha net görebilirsiniz. Günlük grafikte baktığımız zaman şimdi ne zaman buranın altına inersek ya kılçık attık çıktık ya da başka bir şekilde bakarsak şöyle uzun uzun ya da ufak kılçıklar attık ve çıktık. Bunun sonucunda şimdi düşünüyorum. Diyorum ki eğer buranın altında bir mum kapanışı yapmadığım sürece çıkmanın bir manası yok. Her geçen süre altımızdaki destek de yükseliyor. Böyle bir düşüncem var. Yani bunu sadece ben değil bu arada, piyasanın geneli düşünüyor. Onu da söylemek istedim. 4 saatlik grafikte baktığımız anda zaten destek ve direnç yerimizi söylemiştik. Şuradan tekrardan bir Fibonacci çekelim, onu da tekrarlayalım sizlere. Evet, bakarsak böyle bir Fibonacci çektiğimiz anda da arkadaşlar 33.850 bölgesinin falan güçlü Evet, 33.850 ve 33.600 bölgesinin Golden Pocket olduğunu söyleyebiliriz. Ve şunu da söylememiz gerekiyor. Yani mesela bakın bugün bir düşüşteyiz değil mi? Hemen herkes bu düşüşe bakıp şunu demesin. Ya abi tamam bugün düştük. Devasa şurada kırmızı bir mum var. Arkadaşlar bu kırmızı mum her gün oluyor. Yani baktıysanız her gün yaşıyoruz bunu. Ve her gün bunu yaşadıktan sonra bir kılçık atıyor, yükseliyor. Bakarsak mesela şurada da var. Bir kılçık atmış, yükselmiş. Mesela şurada da var bakın. Güçlü bir kırmızı mum. Ardından kılçık atıyor ve yükseliyor. Yani bu sebepten ilerleyen saatlerde bakmak daha sağlıklı olur. Bu altımızdaki şu beyaz desteğin altına mum kapanışı yapmadığım sürece piyasadan kaçmanın da bir manası yok. Altımızda zaten kırmızı alan, yani uzun süre destek olarak kullanılan bir bölge olacak. Bu sebepten yani çıkmanın bir manası var mı yok mu derseniz bana göre bence yok. Onu söylemek istedim. Bakın tekrar ediyorum. Altımızdaki desteğin altına mum kapanışı yapmadığım sürece çıkmanın bir manası yok. Bunu tekrar ediyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu arada şunu göstereyim. Bir dakika, videoyu kapatmadan önce hemen şunu da göstermek istiyorum. Bakarsak insanların aşırı şekilde longladığını, shortladığını görebilirsiniz. Ve sadece sizin kendinize sormanız gereken şu. Bakın o zamandan, yani 19 Mayıs'tan bu yana insanlar durmadan short diyor. Hatta 19 Mayıs'tan da geriye gelelim. 13 Mayıs'tan bu yana insanlar hiçbir şekilde longlamadı. Yani longlayan insan sayısı hiçbir şekilde artmadı. Ve 19 Mayıs'tan bu yana insanlar ciddi şekilde aşırı bir şekilde short diyor. Piyasa aşırı korku veriyor. İnsanlar ciddi şekilde short diyor. Bu sebepten insanlar aşırı shortladığı için ben şunu da düşünüyorum. Yani piyasa bu kadar shortlayan insana para kazandırmaz. Kazandırmaz. Yani bana çok zor geliyor. İnsanlara bakarsak ciddi şekilde short diyor. Ve bu piyasada hani küçük yatırımcının para kazandığı ya da çoğunluğun para kazandığı pek görülmüş bir şey değil. Çok nadir oluyor. Bakarsak bu sebepten ben bu insanların patlayacağını düşünüyorum. Yani bu kadar shortlayan insanın olması bana birazcık güven veriyor. Tekrar ediyorum. Bir dakika şöyle bir alalım. Tekrar ediyorum. Son olarak bakın altımızdaki destek yitirilmediği sürece kaçmanın bir mantığı yok. Altımızda günlük mum kapanışı yapmazsak zaten biz bu piyasadan çıkmayız, onu söyleyeyim. Hatta altımızda mum kapanışı yapılırsa bile 30.000 doları bekleyebilirsiniz. O daha garanti olur. 30.000 doların altında mum kapanışı. Ya ben 30.000 doları beklemem. Şuranın altında mum kapanışı olursa çıkarım, onu söyleyeyim. 33.250 lira geliyor şu an. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.